Evet sevgili Bi Yaşamın değerli takipçileri, hepinize iyi günler. Bir yandan traktör sürüyorum. Dar yerlerde gördüğünüz gibi nar bahçesindeyiz. Serhat abiyle kasa çekiyoruz. Ben şuradan dönecek bir yer bulayım, birazdan anlatayım durumları size. Kırların içinden gelen <laughs> güzellik. Ha, oraya gireceğim şimdi. Ha dostlar, böyle bir bahçe dolaşıyoruz. Boyumuzca ot var. Yerde ne var ne yok bilmeden böyle gidiyoruz. Ben şuradan bir geri çıkayım, şu araya gireyim. Otların arasında kasa avlıyoruz. <laughs> Bulduklarımızı topluyoruz. Neyse, kamyonun yanında tekrar görüşürüz. Ve hop geldik. Neredeyiz? <laughs> Kasadayız. Burada şimdi istifliyoruz dostlar, ayırıyoruz. Küçük sıkmalık yol, sıkmalığa gidecek olanlarla işte nereye gidecek bunlar Turgay? Yemelik diye mi geçiyor büyükler?
Koklamalık.
Sofralık zeytin ve zeytinyağı. Neyse onları da böyle istifleyip <laughs> işte dostlar böyle yükledik, gideceğiz inşallah. <laughs> Böyle böyle bir yerdeyiz. Artık günün devamında neler olacak beraber izleyip görürüz. Dolunaycığım kolay gelsin.
Ay hiç yıkadım şey oldu.
Hiç kolay gelmiyor mu diyorsun?
Gelmiyor vallahi. Yoruldum.
Taş devrine dönmüşsün.
Evet, taşla yapayım dedim. Ama yıkadım o kadar sıcak suda beklettim.
Evet. Olsun.
Elleri güzel boyuyor ama bir yandan da besliyor. Yağı var.
Zeytin, zeytin candır.
Yeşil, yeşil ama yağı var.
Valla zeytinlerimiz bahçeden dostlar. Biraz topladık işte. Kırma yapalım dedi Dolunaycığım. Ben de orada işte gördüğünüz üzere az önce <laughs> narlarla boğuşuyordum. O da burada zeytinlerle boğuşuyormuş.
Ben de narla boğuştum.
Evet, narla da boğuşmuş. Burada <laughs>
Ceset gibi oldu.
biraz toplayıp sıkmış yani.
Nasıl da biliyor musun? Yüzüm gözüm her yer. Ay dedim şimdi kargocu gelecek. <laughs> Elimi yüzümü yıkayayım her yer. Kan gibi duruyor.
Kimi öldürdün?
Ha.
<laughs> Ondan sonra bir yandan da memlekete gidecek kargolarımız var. Burada işte çıkan nar, limon, zeytin, peynir. <laughs> Peynir yok da biber var.
Biber. Biber.
Biraz da patlıcan var galiba bazı kutularda. Bir de abay kızım var. Abay! Hani kızım? Önceki videolarda abayın durumunu anlatmışımdır ama Umay'ımın kızı Abay geldi bir süre bize misafir. Değil mi kızım? Değil mi? Bakın bakın dostlar. Umay'a benziyor mu? Gözleri, tipi, renkleri. Ne kızım?
Arkandan ağladı.
Valla.
Hmm.
Ağladın mı sen kızım arkamdan? He? Tipini yediğim.
Allah şu hengameler <laughs> geçsin diyeceğim de hengame hiç geçmiyor neyse. Video çekmeye çekmeye video çekmeyi unutmuşum da onunla. İki aydır vallahi konuşamıyorum.
Normal. Ben çektim bugün video.
Ah ne çektin?
Evet. Zeytin.
Zeytin.
<laughs>
<laughs> Zeytin hasatı mı? Koyacağız mı, ekleyeceğiz mi bu bölüme?
Veririm bakarsın beğenirsen.
Eklersin diyorsun.
Eklersin. Beğenmezsen zevkin yok.
<laughs> Zevkin yok. <laughs> Ben göçmen usulü çektim diyorsun.
Konuşmasız.
Zaten yakında ben de konuşmasız videolara geçeceğim Erkan Sava ile birlikte. A S M R videolar böyle tık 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 sadece mesela bak şimdi hop vur. Bak. Acık işte beş saniye bundan, beş saniye başka bir şeyden. <laughs> Böyle hiç konuşmadan. <laughs>
Ben konuşurum.
Sen konu konuşur musun? Konuş.
Benim sesimi Aa, zaten benim sıkıntı değil.
Konuş damat. <laughs>
Zaten duymuyorlar ya.
Evet.
Onun için benim problem değil.
Onun için sessiz gülüm. Benim bak sesim fazla çıkıyor. Senin az çıkıyor. Bunu azıyla çoğuyla uğraşana kadar direkt sessiz tak tuk doğa sesleri eşliğinde takılalım. Bakalım birkaç deneme yaparız önümüzdeki bölümlerde.
Olur.
Şimdi Serhat abi geldiyse onun, onun araba bende. Götüreyim bırakayım geri geleyim. Sonra yarime yardım edeyim. Olur mu? Zeytin mi kıracağız? Tamam.
Zeytin kıracağız. Çok var.
Ay, hadi o zaman dostlar görüşürüz. Ama işte böyle sessiz sessiz <laughs> takılayım ben dostlar. Videolarda hışır hışır. Benim yerime siz gezin. Bu arada ne yapıyorum? Böyle birkaç tane ken Serhat abinin bahçeden mısır araklıyorum. Şu yandakiler biraz daha uzun gibi boyları. Hadi gidelim oraya da bakalım. Bu arada patlıcanlar var ama üstlerinde hala var. Şöyle minik minik. Orada da var. Bir de şuraya da alalım. Oo, burası esiyor. Neyse ben birkaç tane daha mısır toplayayım da şöyle sütken şöyle akşam kaynatalım. Bir hafta on gün sonra bunlar sertleşmeye başlar diye tahmin ediyorum. Bizimkiler öyle olmuştu.
Oh, çok iyi. <laughs>
Nasıl dediğim
Evet
Tarlada çalışıyoruz.
ya.
Sevgili Bi Yaşamın değerli takipçileri.
Ay.
Kırık çıkık her türlü işiniz
Serhat abiniz ayaklar altında.
<laughs> eziliyor. Git git gidelim.
Bele gittim. Bel sakat ya. Bele basılmaz.
Sen hafifsin, senden bir şey olma, ben çıkarsam <laughs> bir sıkıntı da. <laughs> Serhat abi ne oldu ya?
Heh.
<laughs>
Eyvallah yeter, sağ olasın.
Nasıl kütledi mi?
Dede.
Gel, gel ben seni diye çektireyim.
Ya onu da biliyorum.
<laughs>
Bak. Şey kasma.
Yusuf. Takipçilerimize bir şey demek ister misin? He? Videonu çekiyorum seni.
Nasıl geldi?
Yusuf da bakıyor şaşkın şaşkın ne oluyor orada diye. Ne oluyor Yusuf orada?
İş ortamı.
<laughs> Beli ağrımış.
Oy.
Surata bak.
Yeter, sağ olasın. Ay.
Ama
<laughs> Dur dur kalk kalk kalk.
Oy. Lan ne biçim ağrı girdi daha temin.
toprak ana.
Evet abi. Çok güzel gözüküyor. <laughs>
Toprağımıza kurban olurum. Toprağımı öpüyordum.
Toprağın bol olsun.
Yeni gelmiş Almanya'dan.
Bol bol Allah'ıma şükürler olsun.
<laughs> Çok şükür.
Oh. Ah rahatladım be.
Şimdi iyi geldi mi?
Ha vallahi sağ ol ya.
Semaverimiz var burada. Şimdi birazdan bir yemek yiyeceğiz. Güneş tepemizde.
Resmen battı ya.
<laughs> Bir sonrakinden girebilirdi. <laughs>
E?
Ne haber abi? Narlar içinde nar çiçeği gömleğinle harika gözüküyorsun. Dur güneş şöyle daha iyi.
Ee, çoraplar öyle, eldiven öyle.
Heh. Adam uyumlu, şapka da öyle. Nar toplamaya geldi, her halinden belli.
Ama çoraplarım gri. Kırmızı çorap giymek istemedim.
Aa. <laughs>
Bak robot da öyle. İsmail şehirli destek oldu ya.
Dur olayım, dalları kırmadan geçelim.
Unuttum onu.
Heh, gel abi. Oh. Tamam, zaten buraya kasa açacaktık. Evet dostlar, şekil bir A'da görüldüğü üzere nara geldik. Dolunaycığım ne yapıyorsun? <laughs>
Kasa bekliyorum.
E, kasa geldi. <laughs>
Ama ben yiyemiyorum.
Şey, şuraya sağlı sollu atayım birkaç tane. Bir dakika. Evet Dolunaycığım ne yapıyorsun?
Kasa beklerken azıcık oturayım ben.
İyi yaptın. Ben de geliyorum şimdi zaten. Diğerlerinden öndeyiz. Hep bize dalga, geride kalıyorsunuz diye dalga geçiyorlardı.
Ama biz şeyleri de kasalıyorduk ondan.
Evet şimdi sulukları yere atıyoruz.
Yere atmıyorduk. Kasa yetmiyordu. Oo.
Ne oldu? Yok bir şey.
Nar ağacı var idi.
<laughs> Artık yok idi. <laughs> Evet, nerede kalmıştık? Dostlar nara topla, nar toplamaya devam. Bu bahçe daha güzel. Geçen günkü bahçe çok kötüydü. altı tane ağaç do- dolaşıyoruz. dokuz tane <laughs> nar anca çıkıyordu. Burada en azından bir ağaçtan iki kasa, üç kasa, bazılarından dört kasa çıkıyor güzel. Yaklaşık iki yüz elli kasa doldurduk. Şimdi bizimkiler çekmeye başladı. Ben de gideyim kasa doldurmaya.
Evet, bir traktör daha yüklendi. Şimdi çekiyoruz dostlar. Vallahi buranın yapısı çok güzel. Şu tarla bölümü özellikle etrafı komple nar, portakal, limon ağaçlarıyla dolu. Şu alana çok güzel bir çiftlik yapılır. Siz ne diyorsunuz? Arkası böyle komple dağlarla çevrili. Biz de buradan kamyonete oradan şey. <laughs> Nereye dönüp duruyorsun? <laughs> Git git aşağıdan şey, şu dağın eteğinden dön gel.
Petrolcü babası var ha.
<laughs>
Hadi.
Gaz verme, gaz verme. Nereye gidiyorsun? <laughs> Ben bunları kanalda yayınlayacağım. <laughs> Bu usta şoför.
Ben de anlamadım nereye gidiyor.
He, hadi bakalım bu sefer olacak mı?
Nar gibi kızarmış be.
<laughs> Ih de. <laughs> Topla topla topla. Gel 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 gel. Ih. Hadi. <laughs>
Gel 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 gel.
Vurunca ses geliyor.
Gel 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 gel.
Oh.
Gel gel gel. Aferin o.
Tamam.
Kasayı kırma.
Evet Turgay'cığım, bir şeyler demek ister misin? <laughs> Ve evet, dip basık Şahin'imize hoş geldiniz. <laughs> üç yüz kasa sardık dostlar. altı ton. Şimdi iple gerdiriyoruz. Aha. Çamurluklar falan gördüğünüz gibi yerde, <laughs> lastik yerde. Bakalım şuradan nasıl çıkacağız devrilmeden. Ha, çekeyim bari çıkış anında. Gerçi neyse. İnşallah öyle bir vukuat yaşanmaz. Of, canımız çıktı çünkü. Evet. Orada çıkış yeri varmış. O bulmuş yerini. Hadi biz de traktör tayfa atlayın. Hazır mısın abi? Gözlükleri taktın.
Hazırım. Tam saat ikisi
Hadi bakalım. Oh, şimdi biz de eğiliriz buraya iki seksen, zıplaya zıplaya gideriz. Ee, yoğun bir mesaiden sonra eve geldik. Abay kızım burada. Haber kızım. Haber kızım. <laughs> Kızım. Güzel kızım. Hadi gel çözelim seni de. Tamam dur dur. Dur dur. Hadi koş. Hadi koş. Hadi koş kızım. Hadi koş. Hadi koş. <laughs> Hadi kızım. Koş kızım.
Gel kızım, gel. Gel. Koptu gitti. <laughs> Neyse tuvalete gelmiştir. Şimdi dışarı çıkarken mecbur bağlıyoruz ne olur ne olmaz diye. Değil mi kızım? <laughs> Hani kızım? <laughs> Ay. Maman gelmiş de geri gitmiş abay. Biz yokken kargo gelmiş. Hani kızı benim, hani kızı benim, hani kızım. <laughs> Hani kızım, koş. Oy. Şimdi gidelim bir üstümüzü başımızı değiştirelim. Akşam yemeğe davetliyiz. Oraya gideceğiz bile. Oradaki dostlarımızla belki video çekerim. Konuşmaya bile mecalim yok. <laughs> Hadi dostlar birazdan görüşürüz. Hop neredeyiz?
Şimdi
Koraycığımın yanında topal kurdum.
hoş geldin tatlım.
<laughs> Ne haber bebeğim?
<laughs> İyi kardeşim, sen nasılsın?
<laughs> İyi ben de.
Özledim seni.
Vallahi ben de özledim. Bu ara yoğunuz, görüşemiyoruz.
Sorma ya.
Biz amelelik yapıyoruz tarlada, bağda, bahçede.
Ben de kırık parmakla gene yapıyorum.
<laughs> Eyvallah.
Yapacak bir şey yok.
<laughs> Aynen.
<laughs> Bitmiyor ki.
Bizim ameleliğimiz bitmez. Bak bak ne güzel yapmışım değil mi? Tam amele yanı.
Aynen.
Bak buradan aşağısı bembeyaz.
Ertan'a diyorum ya, şey benim arkadaş var, ona diyorum ki İstanbul'da daha mı mutluyduk, daha mı rahattık acaba?
Ya tabii orada konfor olayı daha fazla. Yani sonuç olarak ekmek elden su gölden.
Yani apartmandaydık belki ama ama boş ver.
Bak burada ekmek ocakta. Neyse <laughs> cümlenin geri kalanını söylemeyeceğim.
Burası gelip buraya oturur musun? Orada olmaz.
Vallahi çok güzel böyle burada sobalar kurmuş Koray. Vallahi çıtır çıtır.
Üşüyene şömine.
Aynen bak termometresi de var. Nereksini böyle kanserojen hale getirmeden. <laughs>
Aynen. <laughs>
Meşe odunu ateşinde en sevdiğim. <laughs> Burada da vallahi soğanlar kavruluyor. Biz de oturacağız böyle keyifli bir yemek yiyelim.
Evet ya.
Vallahi özleştik.
İhtiyacımız var bayağıdır.
Evet. Aynen.
Bayağıdır olmadı. <laughs>
<laughs> Bizimkiler de gelsin işte toplanın. Değil mi Doğacığım?
Evet, çatalı bırakıyoruz. Yerimize oturuyoruz.
Evet.
Sofraya dokunmak yok.
Sonra bekliyoruz. Hepimiz oturuyoruz. Sonra yemek yiyoruz. Tamam mı? Arkada da muzlarımız var. Daha muzlar olmadı tabii. <laughs> Bunları nereye ekeceksin?
Ya dışarıya o arka bahçeye ekeceğim. Bu arkadaşın serasından aldım. Bunlar şey değil. Buranın o eşek muzundan değil. Çok fazla büyük meyve vermiyor sera olmadığı zaman. Ama güzel görünüyor.
Ha, gölge de yapıyor. Öyle.
Gölge de yapıyor.
Hayvanların etrafını yayılıyor da.
Aynen aynen, aynen öyle. Hayvanlar için yap, aldım zaten.
Öyle Allah. Aynen güzel.
Bak yok.
Allah iyi iyi. Kavur soğanları Koraycığım. Sen nasıl Tuğber'cim?
Evet. Odun ateşi.
İsmail sen nasılsın?
<laughs> İyi valla. Yorgun bugün çok çok yordular bizi. Altı tonlar topladık. Kişi başı bir ton.
Vallahi.
<laughs> Topladık bir de onları yüklemece falan filan derken tertemiz çıkıyor ama enerjim yerine geldi. Doğacım sağ olsun deminden beri oyun oynuyor <laughs> bana.
Biz de yüz elli kilo narı ikimiz ayıkladık.
Vereyim mi? Bu benim tamam var.
yüz elli kilo olmuş olmuş. yüz, Ayıkladık, sıktık.
Şeyle mi, tahta kaşıkla mı vurdunuz?
Tahta kaşık.
<laughs> Tane derken. E suyunu sonra şey ezdiniz mi çuvalda falan?
Taneler kıyma makinesinden geçirdik. Baktık çok
Kıyma makinesi canımız ya. <laughs> Oturacağım canım.
Yalnız şey diyoruz, onu aldığımızdan beri etten hariç her şeyi çektik.
Aynen. Et çok pahalı. <laughs>
Salça, aynen salça, biber. Onları yaptık ama.
En sonlar bir gün inşallah et de çekeceğiz.
İnşallah, inşallah.
<laughs> Kurbanda kurbanda.
<laughs>
<laughs>
Ağlamak yok, ağlamak yok.
Ne oldu?
İsmail, İsmail'i istiyormuş.
He?
İsmail.
Gel, beni mi istiyorsun sen? Gel, ah seni ben yerim. Ağlama ağlama ağlama.
İso yanıma gel diyordu.
Ha, özledim. Tamam, İso gelecek. İso hepinize gelecek. İso, ha ne oldu? Senin kafana ne oldu? He?
Kaşı patlattık.
Hı? Bak poz vereceğim mi?
Ayak parmağımı kırdığım koltuğa, koltuğun aynı yerine vurdu İsmail.
Bak. Bak nasıl bir örneğiz. Gördün mü? İkimiz de mavi mavi giyinmişiz. Gayet yakışıklıyız. Sen benden daha yakışıklısın ama. <laughs>
Beni kaçırıyor.
He? Neyse dostlar. Biz gidiyoruz. Dolunaycum da geliyor.
Oo, Hanım, geldiniz.
Oo Asolis. Hoş geldin.
Şükür kavuşturana.
<laughs> Eyvallah.
İsa yanıma otur.
Evet. Yanına oturacağım canım benim. Tamam gelin hadi. Kapatıyorum ben videoyu dostlar. Görüşürüz. <laughs>